İşte yemeğimiz geldi. Harika. Önce tabağı ben açıyorum. Vay canına, çikolata. Bu 10 üzerinden 10. Çok şanslısın Zak. Çikolatalı fındıklara bayılırım. Eminim beni hayal kırıklığına uğratmayacaklar. Çok güzel görünüyorlar. Bu sadece ilahi. Fındıklar ağızda çıtır çıtır resmen. Harika. Zak, bize de biraz ver lütfen. Aa, hiçbir şey kalmadı, üzgünüm. Mary, sen aç tabağını. Tamam ya. Yapma ya. Küflü kokulu peynir. Burada nefes alamıyorum. Bir şeyler yap. Ama ben ne yapabilirim ki? Sadece al ve ye onu en kısa zamanda. Mary hadi. Zak, ama ben istemiyorum. Bu peynir iğrenç görünüyor. Kusacağım şimdi. Eğer bir şey olursa bu senin sorumluluğun olacak. İğrenç tadı var. Hayatımda daha kötü bir şey yemedim. Ama böyle yapamazsın. Hepsini yemelisin. Mary, üzgünüm. Beni zorladın. Ne yapıyorsun Zak? Geri dönüşü yok. Mecburdum. Tanrım, kendimi kötü hissediyorum. Ben yeşilim. Iy, bu iğrençti. Şimdi kesinlikle boğulacağız. Haklısın Monica. Artık nefes alamıyorum. Ama ben bir şey buldum. Sadece burnuma bir mandal takmam gerekiyor. İşte böyle. Sanırım koku dağılmış. Ben deneyeceğim. Tamam, bakalım ne var bende. Hangi yemek? Vay canına, cips. Vay canına. Sonunda iyi bir haberler var. Görünüşe göre tam bir paket. Bol şans Monica. Vay canına, Monica'nın cipsi var. Tebrikler. Mükemmel görünüyorlar. Yuvarlak yemeklerin beni hayal kırıklığına uğratmayacağını biliyordum. Bir saniye. Ama bu tam olarak bir daire değil. Daha bir ovala benziyor. Hiçbir şey. Durumu düzeltmek için ne yapacağımı biliyorum. Şimdi size gerçek çemberin neye benzediğini göstereceğim. Anlamıyorum, ne yapıyor? Şimdi her şeyi göreceksiniz.
Wow!
Böyle bir şey nasıl olabilir? El becerisi Zak. Çok güzel değil mi? Bunu denemeyi hayal bile etmeyin. Bütün cipsler benim. Şimdi kesinlikle gerçek bir çember gibi görünüyorlar. Bu da bana ait olduğu anlamına geliyor. Nasıl da çıtır çıtır, süper. Duramıyorum. Bu çok lezzetli. Monica, haklısın. Bu çok lezzetli. Bu sefer Monica başlıyor. Kaktüs mü? Gözlerime inanmıyorum. O çok dikenli. Onu nasıl yiyebilirim? Zavallı kız. Bu sefer çok şanslısın. Ama yapılacak hiçbir şey yok. Afiyet olsun.
Ay, ona nasıl dokunacağımı bile bilmiyorum. Parmağımı iğneledim. Ne yapacağım? Tamamen kafam karıştı. Bir saniye, sanırım aklıma harika bir fikir geldi. Tüm iğneleri küçük makasla kesmemiz gerekiyor. İyi fikir Monica. Harika gidiyorsun. Pekala, şimdi kaktüs artık o kadar da korkutucu görünmüyor. Lezzetli olduğunu sanmıyorum ama iğneler olmadan o kadar da korkutucu değil. Çok acı. Ey, bu yemeği hiç sevmedim. Bu gerçekten iğrenç. Kusacağım şimdi. Artık dayanamıyorum. Üzgünüm, bu çok tatsızdı. Monica acele et. Sana bakamıyoruz, çok iğrenç. Tamam, işim bitti. Şimdi sen Zak. Umarım kaktüs değildir. Vay canına sandviç. Bu hoş bir sürpriz. Sana kara yemeklerin en lezzetli olduğunu söylemiştim. Şimdi bunu kendiniz gördünüz. Şimdi size yemeklerin ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Kirlenmemek için peçete giyeceğim. Pekala, yemek zamanı. Aa, sanırım bir şey daha unuttum. Çatal bıçak takmam gerekiyor. Tamam, çatal ve kaşık oldukça uygun. Ve şimdi en önemli olan sos. Ketçapsız sandviç hiç de iyi değil. Çok sulu olması için fazla ekleyeceğim. Şimdi salyalarım akacak. Zak, acele et lütfen. Nasıl istersen Monica. Gördün mü? Ben çoktan başladım. Görünüşe göre bir dilim sandviç kesmek kadar da kolay değil. İyi misin? Bunun için kaşık kullanıyor musun? Bıçak gerekiyor. Ona yardım etmemiz gerekiyor Mary. Evet, daha hızlı olacak. Karşı koyma Zak. Ağzını daha geniş aç. Ne yaptın? Her parçanın tadını çıkarmak istedim. Her ne kadar bu çok daha hızlı olsa da teşekkürler. Şimdi Mary.
Okay.
Karnetta dondurma. Bunu hayal ettiğimi söyleyin. Ne kadar lezzetli. Sadece çok heyecanlıyım. Üzgünüm Mary ama dondurma gerçek bir çember gibi görünmüyor. Bu yüzden onu ben yemeliyim. Ne kadar lezzetli, harika. Ne yapıyorsun Monica? Dur. Bu benim yemeğim ve şimdi üçgen olacak. Saç kurutma makinesini alıp dondurmayı eriteceğim. Vay canına, eriyor ve boynuz şeklini alıyor. Evet Zak, bu doğru. Planım da işte öyle. Hazır. Şimdi bunların hepsi kesinlikle benim. Nasıl peki Mary? Lezzetli mi? Evet, bu sadece inanılmaz. Dünyadaki en iyi yemek. Aç gözlü. Dondurmayı bana verebilirdi. En azından bana ve Zak'a birazcık verirsin. Çok geç. Zaten hepsini yedim. Ama sözüme inanın, lezzetliydi.
Yeni yemekler harika. Önce ben açacağım. Hamburger. Daha iyi bir şey düşünmemezdim. Sonunda düzgün bir şekilde yiyebilirim. Ne kadar sulu, tazecik. Burgerlerde çok fazla dolguya bayılırım. Bunu tamamen yutmak istiyorum. Çok lezzetli. Ey Monica, çok dikkatsizsin. Vay be, hamam böceği. Hepsi çöp yüzünden. Ama sorun değil, bu benim için bile iyi. Buraya gel bebeğim, işte böyle otur. Ne? Hamam böceği mi? Yardım edin. Biri onu buradan alsın. Monica, bir dahaki sefere bana yiyecek atmasan olur mu? Üzgünüm Mary. Hamam böceğini gördüğünde kendimi kontrol edemiyorum. Sanırım bir şeye geçmemiz gerekiyor. Mesela benim yemeğimi. Bakın burada bir sürü sakız var. Ve bakın ne şekilde mükemmel kare. Tadına bakma zamanı. Artık sargıya kesinlikle ihtiyacım olmayacak. Kesinlikle ağzıma. Kabul edin, ben sadece yakışıklıyım. Zak, kes şunu. Bu acı nasıl görünüyor? İtiraf edin, sadece beni kıskanıyorsunuz. Bakın size ne göstereceğim. Gördünüz mü? İki sakız. Ve şimdi onları ağzımla yakalayacağım. İşte böyle. Vay canına, ne kadar şaşırtıcı. Bravo. Söyleyecek sözüm yok. Ve hepsi bu değil. Devamı geliyor. Hepsini de ağzıma atacağım. Hazır. Güzel değil mi? Hey, neden bakmadınız? Bütün bunları sizin için özel yaptım. Belki büyük bir balon sizi şaşırtacak. Şimdi onu geberteceğim. Keşke kendim patlamayayım. Tamam, hiçbir şey olmuyor. Nefesimizi tutup tekrar denemeliyiz. Bir saniye ama daha da sakız çiğnemeliyim. Oh, hayır, onu tükürdüm. Kazara oldu. Tamam, olması gerektiği gibi davranacağım. Başla Mary. Nihayet şimdiden bekledim. Nachos. Süper. Ne güzel ve lezzetli üçgenler. Sanırım bir seferde yiyebilirim. İşte böyle. Çok lezzetliydi. Ama bu kadar çabuk bitmeyin çok üzücü. Mary yediği zaman yüzüm bir üçgen gibi görmeye başladı. Ne var burada komik? Hiçbir şey, üçgen işte. Vay canına, pizza. Bu mükemmel olan en lezzetli daire. Peki sizde ne var? Bir paket kuru erişte. Dürüst olmak gerekirse daha lezzetli bir şey istiyordum. Ben de taze meyveli bir parça kek. Çok sevindim. Önce çilekleri deneyeceğim. Bakın üçgen şeklinde. İnanılmaz.
Çok güzel. Monica, denemeyi düşünme bile. Bu benim. O çok sulu ve taze. Harika. İster misin? Tabii. Sana onun benim olduğunu söylemiştim. Böyle yeter bizi kızdırdın. Zak, hiç düşünmemiştim bile. Keyfinize bakın ama hayır, üzgünüm, meyvesi çok da bitti. Çok komikti Mary. Bizi böyle oyunla oynatma. Şimdi pastayı deneme zamanı. Ne kadar yumuşacık. İçinde ne kadar krema var. Tıpkı sevdiğim gibi. Çileklerden bile daha iyi duramıyorum. En azından pastayı da bizimle paylaşabilirdin. Üzgünüm ama pasta da bitti. Geç kaldınız. Yemeğinizi yiyin. Sıradaki kim? Aa, sanırım benim. Tamamen unutmuşum. Pekala, hazırım. Dahası pizza soğuyor. Dur. Ver şunu bana. Gördün mü üçgen? O yüzden onu ben yemeliyim. Yine sen Mary. Bu hiç adil değil. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Sosis parçaları yuvarlak. O zaman kesinlikle benim. Ne kadar lezzetli. Süper. Bayıldım. Burada o kadar çok olması iyi bir şey. Evet, bir parça kaldı. Sosis bitti. O yüzden sadece pizza senin, alabilirsin. Ama burada bir şey kalmadı. Bu pizzadan hiç hoşlanmıyorum. Onu yemeyeceğim. Bana mı öyle geliyor yoksa bir şey mi ima ediyorsunuz? Sanırım tahmin ediyorum. Eriştelerimin deneme zamanı. Onu tamamen unutmuşum. Görünüşe göre çok fazla var. Paket dolu. Açmalı ve kontrol etmeliyiz. Şimdi her şeyi... Ne oldu? Zak, paketi yırttın. Senin yüzünden hepimiz erişte içindeyiz. Üzgünüm. Bu bir kazaydı. Ben istemedim. Bunu durdurun. Sanki makarna fabrikasında bir patlama olmuş gibi. Evet öyle. Pek iyi görünmüyor. Belki tadı sevinir. Fena değil. Sevdim onu. İkinci tur ve Emma yine şanssız. Galiba bugün onun günü değil. Kare şeklinde dondurma, daire şeklinde karpuz ve üçgen acı biber. Evet, çok acı. Çabuk soğuk bir şeyler verin. Dondurma. Çok iyi ya. Sonunda çekirdeklerini çıkardım. Şimdi yiyebilirim. Çok güzel. Çok yakıyor beni. İkinci ısırık. Ağzım yandı. Yine dondurma gerekiyor.
Bu ceza neden bana? Beynim dondu. Böyle bir şey olamaz. Çünkü sende beyin yok. Kızlar, galiba kazandım. Ama galiba çok hareket etmesem daha iyi. Of ya. Yine şansım yok. Yeni bir tur ve yeni yemekler. Bu kez problem Andy'de. Lily burgerini sevdi. Emma ise mısır çipsini. Bir çiğ noodle. Of, dişlerimi kırabilirim. Nasıl güzel bir burger. Ağızda eriyor. Galiba çenem kilitlendi. Yardım edin. Evet, böylesi daha iyi. Ne yapayım ben şununla? Oo, daha iyi mi? Hayır ya, aynı. Bir tanesi. Şunu da alayım. Gelin bana. Evet.
Wow!
Ben şampiyon oldum. Sonunda evet kazandım. Yeni bir tur ve puanlar hala aynı. Pasta, kurabiye ve soğan. Galiba kaybeden açıkta. Leziz. Kurabiye müthiş. Berbat ya. Oo, bir fikrim var. Emma'nın gülüşüne biraz yaş ekleyelim. Pasta bir harika. Evet kardeşim, bir harika. Üf, bu ne? Lily. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey ispat edemezsiniz.
Yeni fikir. Nasıl soğan yemek ve ağlamamak? Evet. Şimdi soğana dalabilirim. Böyle. Evet. Kurabiye bitti. Yine kazandım. Neden? Neden ben bu kadar eziyet çektim? Evet, bana düştü senin eziyetin. Şimdi ben her zaman şampiyon olacağım. Önceden pes edin. Oley! Güzel ve sağlıklı. Hadi bakalım. En sevdiğim Oreo'lar. Çok seviyorum sizi. Taze meyve bayağı güzel. Gelin bana. Açalım. Yalayalım. Nasıl da hiçbir şey olmadan ekmeği yemek olur? Çok tatsız. Hızlıca. Evet, kazandım. Of ya, çaldı benim yerimi. Galiba kafam karıştı ve hızlı olmayı unuttum. Ne oluyor? Unuttum ya, meyvelere alerjim var. Acele etmemeliydim. Nasıl unuttun ya şunu? Yeni bir tur. Misket limonu, marshmallow ve havuç. Galiba Emma'nın alerjisi yok. Çok ekşi. Ups, kim sever şunu? Dilim koptu ya. Krom krom krom. Acaba neden böyle çok seviyorum havucu? Ben tavşan mıydım önceki hayatta? Şirin bir şeyler lazım. Biraz daha.
Ya şirin bir şey verin. Düşünme bile Lily. Andy paylaşmıyor. Yine kazandım. Nasıl olur ya? Ben de bitirdim. Baksana. Ama bitirmedin işte. Hepsini yemeliydin. Bu kez ne var arkadaşlarımızda? Lily'de nar, Andy'de çikolata ve Emma'da börek. Galiba herkes mutlu. Çok güzel. Çikolata. Çikolata. En sevdiğim. Nasıl açsam? Kaybediyorum. Acele etmeliyim. Aynı anda mı? Evet, birlikte. Çocuklar beraber bitirdiler. Lily ise sonuncu. Bak nasıl yapıyorlar. Nar suyu içmek narı yemekten daha iyi. Tadını çıkar. Kokusu çok güzel. Tadı da. Sağ ol Andy. Galiba herkes mutlu. Bizse sonraki tura geçelim. Sandviç. Tam isabet. Acıktım bayağı. Sosis dilimi. Bundan iyi ne olabilir ki? Acaba meydan okumanın yazarları benim omletten nefret ettiğimi biliyorlar mı? Ama galiba bir fikrim var. Böyle daha iyi. Ne? Bal mı o? Bal? Ne oluyor? Nasıl da güzel. Tamam tadayım. Evet, çok acayip. Çok leziz bir tur. Çocuklar bayıldı. Şeker, sushi ve çikolata. Bundan iyi ne olabilir ki?
Wow!
Mücadele başlasın. Harika bir tur. Çok iyi. İkinci çubuk nerede? Neyse, biriyle de başaracağım. Şeker gibi çubuğa geçirelim. Japonlar böylesini düşünemezler bile. Galiba bu turda herkesi mutlu edebildik. Vay, Emma çikolatadan kedi gibisin. Hızlıca bitirmeliyim. Hayır, kaybediyorum. Nasıl ama? Kaybettim ya. Ve şimdi son tur. Tatlıya ne bekliyor çocukları? Jelibon, jöle ve pizza.
Wow!
Galiba bu tur geçenki gibi leziz. Ama Andy yemeğin şeklini sevmedi. Hadi. İlginç. Jöleni çiğnemek oluyor mu? Bayağı iyi. Yine mi? Neden her zaman bende acı bir şeyler var? Yine şu biber. Neden ya? Neden ben? Çabuk ol. Hızlıca. Çiğne, çiğne, çiğne. Buz istiyorum. Lili, Emmi, acele etmeyin. Nasıl, neden? Nasıl yapıyorsun? Gerçek şampiyona alkış, alkış. Teşekkürler, sağ olun. Challenge'ı sevdin mi? Gelen bölümlerde arkadaşların neler bekliyor bilmek istiyor musun? O zaman beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone ol.